Havva ve Adem neden böyle bir sınava tabi tutuluyor? Ben bunu merak ediyorum. Teşekkürler.
Bence çok güzel bir soru İlhan Bey. Bakalım altından çıkabilecek miyiz?
Rab Allah bize yaşamamız için emirleri ve yasakları verdi.
Yanaşayım da destek vereyim.
Onlara bir sınav vermedi. Ve o yüzden onlar Rabbin bu emri veya bu yasağı bizim için yaşam buyruğudur deyip itaat etmeleri gerekirdi. Dolayısıyla Rabbin onlara bir sınav verdiğini düşünmüyoruz. Ancak itaatsizliğin kendisi insan yaşamı önünde her zaman sınav gibidir. Yanlışlıklarımız bir sonraki yaşamımızı etkiler.
Yani Tanrı şunu mu görmek istedi? Adem ile Havva ona itaat edip etmeyeceklerini görmek mi istedi? Evet ve hayır deyin bana.
Bu soruya cevap veremeyiz çünkü tam net değildir. Ancak yaşam buyruğu çok açıktır. Yaratılış kitabını başını okuduğumuzda
Çünkü genelde böyle bir soruyla karşılaşıyoruz. Madem şöyle diyorlar, Tanrı'nın gücü sonsuz ise e, Tanrı neden anlamaya çalışıyor? Acaba bana itaat edecekler mi, etmeyecekler mi? Çünkü zaten Tanrı bir iki saat sonra bunun olacağını biliyordu. Çünkü kutsal kitapta görüyoruz ki diyor ki e, Tanrı Adem bahçesinde yürürken onlara soruyor. Diyor ki benim size yemeyin dediğim meyveden mi yediniz diye soru soruyor. Doğru mu?
evet soruyor.
Ah, o, aslında Tanrı bunun cevabını bildiği halde soruyor. Doğru mu?
Evet.
Ama aynı zamanda Tanrı onların bir günahlarını itiraf etmesini istedi. Tıpkı şu andaki dünyamızdaki gibi. Ben bununla biraz bağdaştırıyorum. Şu andaki hayatımızdaki gibi bir günah işlediğimizde günahımızı ikrar etmek. Yani günahımızı itiraf etmek. Biraz da onu sembolize etmiyor bu sizce?
Yani günahı Rabbin gözündeki değerden görüp bunu kabul etmek, bunun günah olduğunu ve bundan dönmemiz gerektiğini anlamak.
Ve farkına varmak, ikrar etmek değil mi?
Günahla mücadele burada başlıyor. Evet.
İkrar etmek, itiraf etmek.